Stiller bir kerede birçok biçimin uygulandığı özel olarak paketlenmiş kümelerdir. Tekrar tekrar kullanmanız için vardır. Araç çubukları ile yapabileceğiniz birçok işlemi bir araya toplayarak işlerinizi kolaylaştırırlar. Stili uygulamak istediğiniz metni seçin. Giriş sekmesinde Stiller grubunda istediğiniz stili tıklatın. İstediğiniz stili göremezseniz Hızlı Stiller Galerisini genişletmek için diğer kümesini tıklatın. Örneğin başlık stili uygulamasını istediğiniz metni seçerseniz Hızlı Stiller Galerisinde başlık olarak adlandırılan stili tıklatın. Seçili metnin belirli bir stilde nasıl görüntüleneceğini görmek için işaretçinizi ön izlemesini istediğiniz stilin üzerinde bir süre tutun. Word iki bin yedi uygulamasındaki hızlı stiller, profesyonel görünümlü belgeler oluşturmak üzere birlikte çalışacak şekilde tasarlanmış stil kümeleridir. Birçok durumda birbirlerini tamamlayacak şekilde tasarlandıklarından hızlı stil kümesindeki stilleri değiştiremezsiniz. Bunun yerine farklı bir hızlı stil kullanmak daha kolay olur. Ancak belirli koşullarda hızlı stil kümesindeki bir stilin özelliklerini değiştirmek isteyebilirsiniz. Değiştirmek istediğiniz stil özellikleriyle stil uygulanmış metni seçin. Örneğin başlık bir stilinin özelliklerini değiştirmek için başlık bir stili uygulanmış metni seçin. Belirli bir stilin özelliklerini görmek için Stiller İletişim Kutusu başlatıcısını tıklatın ve işaretçiyi listedeki stilin üzerinde tutun. Seçili metni istediğiniz yeni özellikleriyle biçimlendirin. Giriş sekmesinin Stiller grubunda değiştirmek istediğiniz stili sağ tıklatın. Seçime uymak için Güncelleştir seçeneğini tıklatın. Değiştirdiğiniz stildeki tüm metin tanımladığınız yeni stile uygun olarak otomatik olarak değişir. Belgedeki stilleri değiştirirseniz ve stiller beklediğiniz biçimde güncelleştirilmezse, metnin stiller kullanılarak değil de el ile biçimlendirildiğini öğrenmek için Stiller İletişim Kutusu başlatıcısını, sonra da Stil Denetimcisi seçeneğini tıklatın. Bir hızlı stil, belge oluşturmanız için gereken stillerin tümünü içerse de yepyeni bir stil eklemek isteyebilirsiniz. Örneğin belgede Ankara sözcüklerini her zaman kırmızı başlık bir olarak görüntülemek isteyebilirsiniz. Yeni stil olarak oluşturmak istediğiniz metni seçin. Seçiminizin üzerinde görüntülenen mini araç çubuğunda metni biçimlendirmek için kalın ve kırmızı seçeneklerini tıklatın.
Seçimi sağ tıklatıp stillerin üzerine gelin ve seçimi yeni hızlı stil olarak kaydet'i tıklatın. Stile istediğiniz adı verip tamam düğmesini tıklatın. Oluşturduğunuz stil, hızlı stil galerisinde verdiğiniz adla Ankara sözcüklerini her yazdığınızda veya herhangi bir metni kalın, kırmızı ve başlık bir olarak biçimlendirmek istediğinizde uygulamaya hazır olarak görüntülenir. Bazen stil hızlı stil galerisinden kaldırılır veya stiller listesinde görüntülenmez. Böyle bir durumda stili hızlı stiller galerisine taşımak çok kolaydır. Taşındıktan sonra da stil kullanılmaya hazırdır. Giriş sekmesinde sırasıyla stiller iletişim kutusu başlatıcısını ve seçenekleri tıklatın. Gösterilecek stili seçin ve altındaki tüm stiller seçeneğini tıklatın. Bazen de hızlı stiller galerisinden herhangi bir stili kaldırmak isteyebilirsiniz. Giriş sekmesindeki stiller grubunda galeriden kaldırmak istediğiniz stili sağ tıklatarak Hızlı Stiller Galerisinden kaldır seçeneğini seçerseniz isteğinizi gerçekleştirmiş olursunuz. Özlem Temelli.